2024 Çarşamba günü kapandı. Bundan öncesinde hatırlarsanız Instagram Wattpad'de kapanmıştı. Kapanma sebebi ise çocuklara uygun olmayan oyunlar çocukların istismarına yol açacak içerik barındırdığı için kapandı hatırlarsanız bundan 1-2 yıl önce haberlere de bu sebepten dolayı çıkmıştı. Herkes Roblox'un ne zaman açılacağını merak ediyor. İşte sizin için araştırdım. Roblox'un açılması biraz zor çünkü ciddi sebepleri var. Ancak Roblox yetkililerle anlaşabilirse açılma ihtimali var. Çünkü Türkiye'de en çok oynanan oyunlardan birisi Roblox. Roblox'u en çok oynayan ülkelerden birisi Türkiye. O yüzden açılabilir, umudumuzu kaybetmeyelim. Açılmasını istiyorsan like et, abone ol ve yoruma açılmasını istiyorum yaz. Sayımızı bilelim. Evet, maalesef ki şu an girilmiyor. Ve bu oyuna yıllarını veren, oyuna para yatıranlar var. Ben de size uygulamasız bir şekilde nasıl girebileceğinizi anlatacağım. Evet, yapmanız gereken çok kolay. Android ve Apple cihaz kullananlar için de anlatacağım. Wi-Fi'nin üstüne basılı tutun. Wi-Fi ayarlarına gelin. Bağlı olduğunuz internetin yanında ok işareti var. iPhone'larda i işareti var. Ona tıklayın. Android ise cihazınız aşağı kaydırın. IP ayarları kısmından statik yapın. Sonrasında DNS 1 ve DNS 2 var. Oradakileri silin ve oraya bu ikisinden birini yazın. İkisi de güvenilirdir. iPhone'larda aşağı kaydırdığınızda karşınıza DNS ayarla çıkar. Oradaki DNS'leri silip bunu yazın. Bu kadardı. En güvenli yöntem buydu. Eğer olduysa teşekkür niyetine abone olup like atıp yorum yaparsan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.